Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda taş açacağız, bu hesabı inceleyeceğiz, neler yaptım vesaire onları göstereceğim ve hesap neler kasması gerekiyor gibi bir video hazırlayacağım. Bildiğiniz üzere bir 10 çarpı etkinliği başladı ve bu hesapta da taş varmış. Şimdi sizlerle birlikte birazdan açacağız arkadaşlar. Evet, gene efsanevi kahraman olan Yüce Atel hiçlik türü bir kahramanı mor taşlardan çıkartma şansımız var. Aslında arkadaşımız tüm taşları açabilirsin dedi ama arkadaşlar güzel bir kahraman da ben mor taşları bu hesabın iyiliği için bu etkinlikte açmayacağım. Ama diğer sarı ve mavi taşların tamamını açmayı düşünüyorum. Çünkü içerisinde Maşelet'in olmuş olduğu çok güzel bir 10 çarpı etkinliği. Yani bu hesapta da yok, gerçekten de çok ihtiyaç duyulan bir kahraman. Birçok bölümde Hidrabos'ta vesaire, Kıyamet Külelerinde vesaire birçok bölümde iş yapacak ve bu hesabın gerçekten de ihtiyaç duyacağı bir kahraman. O yüzden umarım çıkartırız. Diğer kahraman da fena değil. Kuyuku. Bu kahraman için de taş atacağız tabii ki. Bu da yok hesapta. Diğeri de güzel arkadaşlar. Bu da hasarcıydı, öyle hatırlıyorum. Hiçliklerin epiklerinden ihtiyaç duyduğumuz bir kahraman yok. Bizim için önemli olan efsanevi kahramanı elde etmek. Arkadaşlar yerimiz 20 tane var. Tamam. 9 tane sarı taşımızı açacağız ve 5 tane de mavi taşımızı açacağız. Ve ilk bir tane sarı taşımızı maşelet için açıyoruz arkadaşlar. Bir de hesapta blokçu, kalkancı tarzı bir kahraman eksikliği var. Bu da hani kıyamet külelerinde, Hitrabos'ta falan lazım olan bir kahraman. Yani hele ki böyle helikat gibi, kule gibi bir kahraman gelirse çok şahane olur. En azından Brogni falan da olabilir. O da güzel bir kalkancı. Valkür olabilir vesaire vesaire arkadaşlar. Evet, ikincisi de epik bir kahraman geldi. 7 taşımız kaldı. Evet, maşelet efsanevi çıkma şansı olursa maşelet çıkma olasılığı 10 kat daha fazla. Tabii ki 3 tane kahramanın çıkma olasılığı 10 kat daha fazla. Yani yine de maşelet alma oranımız düşüyor arkadaşlar haliyle. Evet, açıyoruz. Yine bir epik kahraman geldi. Sağlık olsun. Hissediyorum alacağız bir şeyler arkadaşlar. Hissediyorum. Genelde hep öyle diyoruz ama hiçbir şey alamadan videoyu sonlandırdığımız çok video oldu. Ve şu an 4 tane sarı taşımız kaldı. 4 tane sarı taşımız. Hadi be oğlum. Yapma be. Yapma be. Arkadaşlar son 3 sarı taşımız. Haydi şu ara vermen gerekiyor. Haydi be. Yok artık vallahi. Daha neler yani. Yok artık. %6'lık şansımız hiç mi tutmadı arkadaşlar? Haydi be. Oo, oh. Şu aralar hiçbir şey çıkartamıyoruz vallahi. Şu aralar hiçbir şey çıkartamıyoruz. Bu da epik kahraman geldi.
Arkadaşlar böyle olunca var ya, tüm oyundaki hevesim, tüm şeyim bir anda çöküyor böyle. Yani vallahi artık böyle bir şeyler çıkartmak istiyorum taşlardan. Kendi hesabımda da bir şeyler çıkartamıyorum. Bari şu takipçi hesaplarında bir şeyler çıkartayım ben. Ama maalesef 9 sarı taş gitti ve hiçbir şey alamadık. Maşalet önemli bir kahraman gerçekten de, yani bu seviye içinde güzel olurdu. Ama maalesef ve maalesef alamadık arkadaşlar. 10 çarpı etkinliğinde yine elimiz boş bir şekilde taşları açtık ve bırakalım, 12 tane mor taş da açmayalım şimdi. Zaten güzel bir kahraman değil 10 çarpıdaki. Yani o güzel de benim hoşuma gitmedi. Arkadaşlar şimdi hesaba girdiğimde hani dedim ya kalkancı bir kahraman gerçekten de güzel olurdu. Kıyamet kulelerinde Hitrabos'ta zorlanıyormuş hesap. Hani oralar içinde güzel olurdu. Brogni olurdu, kule olurdu, ne bileyim blokçulardan helikat olabilirdi. Diğer başka kalkancılardan Valkür tarzı bir kahraman olabilirdi. Ve bunlar için umarım ilerleyen zamanlarda artık kendisi çıkartır. Hesap güzel bir hesap. Kalıntılar da oldukça güzel. Kalıntılarındaki birçok kahramana baktım. Hani çok göze batan yanlış kuşanılmış kahraman yok. Ama tabii ki kullandığımız takım yaptığım birkaç yer oldu. Hitrabos için bir takım hazırladım ve en önemlisi arena için bir takım hazırladım arkadaşlar. Bu videomda aslında sizlere o takımı göstereceğim. Ve öncelikli olarak arena takımını göstermeden önce burada kasması gerekenlerden kesinlikle bahsedeyim. Lady Ai çok hızlı bir şekilde kassın. Çünkü elinde kahini var. Gördünüz. Nerede? Lady Ai, kahin, nerede? Düşes. Burada arkadaşlar. Tekler zaten muhtemelen yapıyordur bu taktiği. Yani Lady Ai hızlı bir şekilde kassın derim birinci olarak. İkinci olarak arkadaşlar şurada ben ruhsuzu severim ve arena takımı yaptık ya, şimdi orada bu kahraman kasılı olmuş olsaydı ben kesinlikle bunu kullanabilirdim. Hasarcı olarak. Çünkü sağlam bir direnç, dayanıklılık takımı, savunma için bir takım yaptım. Yani artık saldırıyı bir şekilde rakibi görüyorsunuz. Rakibe göre takım hazırlayabiliyorsunuz. Alternatifler üretebiliyorsunuz. Ve ama savunmada öyle bir şey değil. Savunmayı sizin rakip gördüğü için ve sizin takımınıza karşı bir takım yapacak. Yani ben savunmada genelde böyle sağlam, dayanıklı, ölmeyen, öldüğünde tekrar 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 canlandıracak, kolay kolay canlanma, bloklama yemeyen tarzı kahramanları seviyorum savunmada. Çünkü kayıp vermiyor çok fazla. Ama diğer türlü işte Madamlı, yargıçlı, işte ne bileyim Lady'yalı bu tarz takımlar arena savunmasında çok pasif kalıyor. Yani tekliyorlar. Tekleyemiyorsalar dahi yenecek takımlarla giriyorlar arkadaşlar. Sağlam dirençli takımlarla sizi bitiriyorlar. Ama yaptığımız takım bu tarz rakiplere göz açtırmayacak bir takım. O yüzden ruhsuzu bence kassın. Birazdan göstereceğim hasarcı yerine koysun derim. Yani güzel de olur. Şu da güzel bir hiçlik kahraman da hani bu seviyede nerede işini görür? Yine de kasabilir arkadaşlar. Şuna hakim değilim. Ama bunun da güzel olduğunu hatırlıyorum sanki şeyde, Kıyamet Kulesi'nde miydi? Hitrabos'ta mıydı? Bir bakayım inceleme notlarına. Ha, orta seviye. Yine kasılabilir arkadaşlar. Hani oyun sonuna hitap eden bir kahraman değil şimdi açık konuşmak gerekirse. Evet, hasarcı olarak elinde bir hayli fazla kahraman yok arkadaşlar. Alan hasarı vuran kahraman sayısı Gembo ve şu cüce var. Tüm düşmanlara alan hasarı vuran bu cüce var. Bir de Gembo var epiklerden. Bence Foley'i de kassın derim. Alan hasarı, canlanma bloklama, arenada 3 vs 3 arena savaşlarında iş görecektir. Şu güzel bir kahraman, bunu da kasabilir. Eğer elinde yoksa Badeli yok. Zaten gördük. Urogrim'i de kasabilir. Eksikliğini tamamlayacaktır bir nebze de olsa. Evet. Diakoz yoksa kasabilir. Arkadaşlar şu da fena değil de şanslı Nari. Hani kullanacağı yere göre Kıyamet Kulesi'nin ben zor bosslarında, zor katlarında işte kışkırtmalarından falan yararlanıyordum. Tabii ki full kitaplamak gerekiyor ama biraz zahmetli bir kahraman. Kraliçe Eva'yı kasmasını tavsiye edebilirim arkadaşlar. Çünkü muhtemelen şeyde yavaş dönüyordur Minotaur'un labirentini. Hani orada orayla ilgili bir videom var zaten. Kraliçe Eva Alp Legends yazdığınızda YouTube'da çıkacaktır. Kraliçe veya yüksek atak ve kritik oran kritik demeç kastığımızda evet güncelleme gelecekmiş. Yüksek atak ve kritik oran kritik demeç kastığınızda Minotaur'un labirentinin hatta birçok tur bölümlerini tek vurmada geçiyor. O yüzden kasmasını tavsiye edebilirim. Hasarcı olarak Yanika'da tüm düşmanlara hasar vuran bir kahraman kasılabilir. Evet arkadaşlar güzel yani epikleri de zaten gruplar için diyeceğim ama grup savaşlarını bitirmiş. Bence şu an için epiklere de çok fazla önem göstermesin. Şu göstermiş olduğum bir efsaneviler bir öncelikli olarak kas. Evet geçelim arena takımına. Arkadaşlar arena takımında baktığımda şimdi arena takımını yaparken, Hitrabos'u da yaparken kahramanların kalıntılarını düzenledim de arena takımını yaparken de yine kalıntılarını düzenledim. Mesela yine arena takımına girdiğimizde şöyle girelim.
Evet arkadaşlar, tabii ki şu hasarcının da kalıntılarını düzenledim. Eskisine göre bir tık daha iyi oldu diyebilirim ama ben bu arena takımında savunmasında özellikle bu takım biraz daha bitirici. Yani seri bitirir, seri keser ama savunmada serilik önemli değil. Dayanıklılık önemli olduğu için ve rakip bu rakiplere belki iş görür ama daha zor böyle sağlam HP defanslı rakiplere, dirençli rakiplere şu tarz takımla girmesini öneririm kesinlikle. Bayağı bir işini kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Savunmada çok güzel olacak. 3 tane canlandırmacı. Biri yargıç, biri düşes şeklinde. Bir tanesi avantaj kaldıracak. Ve şeyde full atak kastım damata. Hani zaten tek yeme şansı yok. En azından rakibe bir vuruş yapacak. Tek yese dahi, yani ikinci ölüşünde dahi canlandırmacılar onu tekrar canlandıracak. Vesaire vesaire arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet, takımımızı otodan çıkartalım. Evet arkadaşlar, bakın. Sizce şu takım mı, bir önceki takım mı? Yani şu takım adama keyif verir diye düşünüyorum. Ben keyif alırım yani şahsen. Şimdi bakın, rakipte de bir damat var. Şöyle alalım. Yargıcı gitti. Zaten rakibin şu an işi bitti arkadaşlar. Evet, şöyle vuralım. Evet, şuna vuralım. 3 tane canlandırmacı ve bir tane hasarcı. Kimi götürelim? Damat alalım, %50'nin altına düşmüş. Bir ekstra tur. Şu hasardan yani kaçma şansları yok arkadaşlar. Vuruş hasarlarını görüyor musunuz? Daha HP barını doldurmadı yani. Daha ikinci çekişi. Şöyle takımı ortaya alalım ve rakibin işini bitirelim. Şimdi o cücenin ismi neydi? Kendisinin de kullanmış olduğu ilk girdiğimizdeki takımda. O cüceyi de kullanabilir damatın yerine. Mortu var. Mortu'yu düzenlemedim ama bence Mortu'ya gerek yok arkadaşlar. Mesela şöyle bir rakip diyelim. Burada bir önceki takımı çok fazla iş yapmayacak. Çünkü yargıcı vardı, madam vardı, prens vardı ve o cücesi vardı hasarcı olarak ve rakip tura başlamadan onun işini bitirecekti arkadaşlar. Yani becerileri, aktif becerileri bloklayacaktı. Şimdi bu takımda aktif becerileri bloklasa dahi ben düşese yüksek bir direnç kastım. Yani yaklaşık olarak 600'e yakın bir direnci var. Onun her şekilde becerileri bloklanmayacak. Yani takım ölse dahi tekrar canlandıracaktı. Evet. Şimdi şu rakipte Valkür'ün bir HP'sini alalım. Evet, şöyle vuralım.
Yani bu tarz zor rakiplere karşı bu takım daha şey olur, garantici olur. Hani şöyle bir şey olabilir. Hızlı, basit, bu turlarda basit rakipler çıkar karşısına. O zaman da o biraz önceki girmiş olduğu takımla da girebilir arkadaşlar. Ama kesinlikle her ne olursa olsun şu takımı savunmasına kaydetsin. Evet, bu takımı savunmasına kaydetsin arkadaşlar. Savunmada baya baya sıkıntı yapacak. Yani öyle böyle değil. Baya baya sıkıntı yapacak. Rakip bunu öldürse dahi tekrar bir canlandırmacı bile ayakta kalsa tekrar tüm takımı tekrar hizaya sokacak arkadaşlar. O yüzden savunma için çok güzel bir rakip. Çok güzel bir takım. Şöyle alalım. Şey de güzel. Ukku'ydu değil mi bu kahramanın ismi şu? Düşes'le yargıcın ortasındaki. Bu da güzel bir kahraman. Yani rakibin avantajlarını kaldırıyor. Avantaj bloklama veriyor. Arena için canlandırması da var. Arena için güzel. Buna mesela full isabet kastım ben. Yine 500'e yakın isabeti var. Şeye de Düşes'e de full direnç kastım. Dezavantaj yememesi için. Yargıcında zaten full hızı varmış. Yargıca hiç dokunmadım. Şeye de damata da full kritik oran, kritik demeç şeklinde, bot yüzdeli atak şeklinde. Şöyle daha zor bir rakibe bakalım mı? Daha zor bir rakip yok arkadaşlar. Şunların hepsini alırız. Şöyle 100 seviye bir rakip dişimize göre olsaydı bir kez daha girecektik ama girmeye gerek yok. Evet şöyle son kez damatı gösteriyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oranları gördünüz mü? Zalim setlerinde bu oranları yakalayamadım. Aslında zalim setleriydi yapmam gereken de yapamadık. Sağlık olsun. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.